Herkese merhaba arkadaşlar. Esra'nın Yemek Kitabı'na, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün sizlere kahvaltıda yapabileceğiniz şahane bir tarif ile geldim. Umarım izlerken keyif alarak izlersiniz. Kanalıma abone değilseniz hemen videonun altında bulunan abone ol butonuna basar ve bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler dilerim. Kabımın içerisine 2 su bardağı suyumu ekledikten sonra üzerine bir paket kuru mayayı ekliyorum. Evinizde kuru maya yoksa yarım paket yaş maya da olur arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı silme toz şekeri ekledikten sonra karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. 5 dakika mayamın aktifleşmesi için beklerken ben de bu esnada bir demet taze soğanımı güzelce yıkayıp süzgecimin içerisine koyuyorum. Sadece kök kısımlarını kestim. Beyaz kısımlarını da kullanacağız tarifte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzeri köpük köpük oldu. Maya aktifleşti. Artık üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağı ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra toplamda 5,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Hepsini birden dökmeyelim. İlk etapta yarısını bir dökelim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuzu ekleyelim ve şöyle karıştırmaya devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi unu tamamen birden eklemiyorum arkadaşlar. Yarısını ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Diğer yarısını da ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Tarifte toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Elde edeceğimiz hamur hafif ele yapışan bir hamur olacak arkadaşlar. Çöreğimizin yumuşak olmasını istiyorsak hamurumuzun da mutlaka hafif bir ele yapışması, yumuşak olması gerekiyor. Spatulamdaki hamur parçalarını ekledikten sonra borcamımın içerisinde hamuru toparlıyorum ve tezgahımın üstüne şöyle 2 tutam kadar unu serpip tezgahımın üzerinde toplamda 4 dakika kadar bir süre hamurumu güzelce yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. 5,5 su bardağından sonra daha fazla un ilavesi yapmayın arkadaşlar. Sadece parmak uçlarınızla unu alın ve hafifçe serpin bu şekilde. Sadece elinize yapışmasını önlemek amaçlı. Çünkü elde edeceğimiz hamur dediğim gibi yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Bu durumda da çöreğimiz çok yumuşak olacak arkadaşlar. Güzelce yoğuruyorum. Bu yoğurma aşamasını lütfen atlamayın arkadaşlar. Çok önemli. 4-5 dakika kadar bir süre güzelce yoğurdum. Şöyle bir döndürdükten sonra borcamımın içerisine ekliyorum. Üst kısmını şöyle düzlüyorum arkadaşlar. Düzledikten sonra kapağını kapatıyorum. Bir kenarda hamurumun mayalanmasını bekliyorum. Bu esnada da taze soğanlarımı ince ince kesmeye başlıyorum.
Kestikten sonra yine süzgecimin içerisine koyuyorum arkadaşlar. Tarifimde kullandığım bütün malzeme listesini videonun altında bulunan açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Toplamda yarım saat kadar bir sürede hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi 2 katına kadar ulaştı arkadaşlar. İlk etapta bu şekilde bir havasını alıyorum. Gördüğünüz gibi bakın hafif ele yapışan bir hamur oluyor. Tezgahımın üzerini unladıktan sonra hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Ve şöyle içe doğru katlayarak ilk olarak bu şekilde bir içe doğru katlayalım. Daha sonra elimle döndürüyorum arkadaşlar. Ters çevirerek tezgahımı tekrardan unluyorum. Ters tarafını koyuyorum arkadaşlar. Yani diğer tarafını koyuyorum bu şekilde. Artık hamurumuzu açmaya geçeceğiz. Şöyle elimle biraz düzlüyorum. Daha sonra merdane yardımıyla açmaya başlayacağım. Dilerseniz oklavayla da açabilirsiniz. Rahatça hangisiyle açabiliyorsanız onu kullanın arkadaşlar. Üzerine biraz un serptikten sonra artık açmaya geçiyorum. Hamurumu kare olacak bir şekilde açıyorum ve açarken çok fazla açmadan bir ters döndürüyorum. Üzerindeki fazla unu da silkeliyorum. Daha sonra kare olacak bir şekilde hamurumu açıyorum. Bir parmak kalınlığında olacak hamurumuz arkadaşlar. Çok rahat açılıyor. Hiçbir şekilde zorlanmadım. Tezgahımı da bolca unla serptiğim için altında da yapışma olmayacak arkadaşlar. Hamurumuz çok yumuşak. Gerçekten çok güzel, çok pratik ve rahat bir şekilde açabildim hamurumu. Evet, kare olacak bir şekilde açtım. Bakın kalınlığı da bu şekilde. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküyorum arkadaşlar. Her tarafına güzelce yayıyorum. Her tarafına yağlandığından emin olun. Şöyle hafifçe dökün ve her tarafına elinizle gezdirin. Yani taze soğanlarımın yarısından biraz daha fazlasını hamurumun üzerine döküyorum. Döktükten sonra üzerine bir tutam tuzu serpiyorum her tarafına gelecek şekilde. Elimle artık yayıyorum. Çok fazla kenarlara gitmeyecek şekilde her tarafına taze soğanı yayıyoruz arkadaşlar. Yaydıktan sonra ilk olarak gördüğünüz gibi baş kısmından tutup ortaya doğru çekelim arkadaşlar. Orta noktada buluşturalım. Diğer tarafında tamamen üstünü kapatacak şekilde üzerine kapatıyorum.
Uçlarını şöyle birleştirdikten sonra tamamen kenar kısmına doğru. Üzerine tekrardan sıvı yağ döküyorum. Yine bir yemek kaşığı kadar olacak şekilde. Her tarafına yayıyorum. Üst kısmının her tarafına elimle şöyle gezdiriyorum. Gezdirdikten sonra arta kalan taze soğanlarımızın hepsini orta kısmına doğru döküyorum. Gerçekten çok güzel bir lezzet arkadaşlar. Kahvaltılık yaptığım için içerisine peynir koymadım. Yanına zaten kahvaltıda peynir, zeytin koyacağım için tamamen taze soğanlı, yani sade bir şekilde yaptım. Ama çay saatinizde yapacaksanız eğer içerisine peynir koyabilirsiniz. Taze soğanı güzelce döktükten sonra üzerine bir tutam yine tuz serpiyorum. Gezdiriyorum her tarafını üzerine. Tuz miktarı tamamen size kalmış ama tuzu tam idealdi arkadaşlar. Tuzu da serptikten sonra baş kısmından ortaya doğru katlıyorum arkadaşlar. Tam ortaya gelecek şekilde katlıyorum. Daha sonra diğer tarafında tamamen hamurumuzu üst kısmını kaplayacak şekilde kapatıyorum. Kapattıktan sonra içerisinden çıkmalar oluyor arkadaşlar. Taze soğanları topluyorum. Kenarından hemen içeriye doğru bu şekilde atıyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Kenar kısımlarını bu şekilde parmak uçlarımla çok bastırmayacak şekilde hafifçe birleştiriyorum arkadaşlar. Birleştirdikten sonra tezgahımın sol tarafına un serptim. Ters döndürüp tezgahımın bu tarafına koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra elimle şöyle bir üst kısmını, kenar kısımlarını şöyle bir toparlıyorum. Çok hafifçe bastırıyorum. Tezgahımın diğer tarafına bolca un serpiyorum arkadaşlar. O kısma çekiyorum. Hamurumu artık açmaya geçiyorum. Üst kısmına biraz un serpiyorum. Elimle gezdirdikten sonra merdane yardımıyla yuvarlak olacak bir şekilde çok fazla bastırmadan açıyorum arkadaşlar. Açarken ters tarafa döndürün. O kısmında merdane ile tamamen bütünleşmesini, yani hamurların tamamen birbiriyle birleşmesini sağlayalım arkadaşlar. Bakın bu şekilde ters döndürüyorum. Çok rahat dönüyor zaten arkadaşlar. Hiçbir şekilde açılma olmuyor, merak etmeyin. Alt kısma unlarımı tekrardan şöyle bir elimle gezdirdim. Üst kısmını da bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Çok fazla bastırmadan. Zaten hamur çok rahatça kendini veriyor arkadaşlar. Merdaneyi çektiğinizde çok rahat bir şekilde geliyor. Yuvarlak olacak bir şekilde açtım. Fırın tepsimi büyükçe kullandım arkadaşlar.
Yani fırın tepsimin boyutunda yuvarlak olacak bir şekilde açıyorum. Tepsiniz kare ise kare şeklinde de açabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi alıyorum tepsimin içerisine. Tepsimin her tarafını yağladım arkadaşlar. Az bir miktar sıvı yağla kenarını, altını güzelce yağladım. Tepsimin içerisine alıyorum. Kenarlarını, orta kısımlarını düzelttikten sonra her tarafının güzelce yayılmasını sağlıyorum arkadaşlar. Elimle bu şekilde hafif kenarlara doğru iterek güzelce her tarafının tepsiye yayılmasını sağlıyorum. Daha sonra parmak uçlarımla kenar kısımlarını hafifçe içe doğru bastırıyorum arkadaşlar. Çok fazla değil, hafifçe bastırın yeterli. Kenarlarını düzelttikten sonra üzerini örtüyorum. Toplamda 15 dakika tepsi mayası için bekletiyorum arkadaşlar. 15 dakika geçti. Bu arada fırınınızı alt üst ısıtmalı bir şekilde 180 dereceye ayarlayın ve üzerine su serpin arkadaşlar. Su serpip her tarafına yayılmasını sağlayın. Bu şekilde elimle gezdiriyorum. Evinizde sprey varsa spreyle de sıkabilirsiniz. Ben bu şekilde yaydım. Fırınıma gönderiyorum. En alt rafına sürüyorum arkadaşlar. Toplamda 50 dakika sonra tepsimi çıkarıyorum. 180 derecede 50 dakika pişti arkadaşlar. Hemen üzerine sıcak sıcak tereyağını gezdiriyorum. Yani çöreğim sıcakken hemen tereyağını üzerine komple gezdiriyorum. Tereyağını her tarafına yaydıktan sonra 2 dakika kadar tereyağını tamamen güzelce çekmesini sağlayalım arkadaşlar. Bakar mısınız, o kadar güzel gözüküyor ki tadı da gerçekten muhteşem oldu. Şimdi hemen dilimlere ayırıyorum. İlk olarak düzlemesine kesiyorum. Daha sonra yanlamasına olacak şekilde kesiyorum. Artı şeklini oluşturuyorum arkadaşlar. Daha sonra her dilimi ortasından keserek servis için hazırlıyorum. Dilerseniz hamurunu geceden hazırlayıp buzdolabına koyun. Taze soğanları da güzelce yıkadıktan sonra bir gazeteye, suyunu süzdükten sonra bir gazeteye sarın. Onu da dolaba koyun. Sadece açması ve içini kesip eklemesi kalıyor arkadaşlar. Bu şekilde de çok pratik oluyor. O şekilde de deneyebilirsiniz. Bakar mısınız içerisine? Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Taze soğanın hamura verdiği lezzeti gerçekten anlatamam size. O kadar güzel bir lezzet veriyor ki hamura taze soğan. Kahvaltımızda biz bunu yanında peynir, zeytin, artık çayla beraber tükettik ve anında da bitti arkadaşlar. Güzel bir lezzet, güzel bir tarif oldu arkadaşlar. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım izlerken sıkılmadan keyif alarak izlemişsinizdir. Videomu izledikten sonra beğendiyseniz eğer beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olur, bildirim ziline basar, bir sonraki tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz.
Videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz tarif, görüşlerinizi, düşüncelerinizi ve tüm önerilerinizi yorumlar bölümüne bekliyorum arkadaşlar. Ufak da olsa bir emoji olur, bir yorum olur. Mutlaka benimle yorumlarınızı paylaşın arkadaşlar. Daha fazla börek tariflerimi ve ilginizi çekebilecek tariflerimin linkini açıklama kısmına ekliyorum. Videonun sonunda da ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Açıklama kısmından da bakabilirsiniz. Taze soğanlı çöreğimizin son halini izlerken beni tam da bu kısma kadar izlediyseniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.